Ah. Harun'um ne sever şu Laz böreğini. Ah.
Anne,
Heh.
sana bir şey diyeceğim.
Ne diyeceksin? Harun'uma bir şey mi oldu yoksa?
Yok anne, Harun'a ne olacak?
Ne bileyim kuzum. Sen birden öyle deyince ben de Harun'uma şeytan kulağına kurşun.
Harun iyi anne. Gemide çocuk çalışıyor işte.
Oh, çok şükür, çok şükür. Ee, ne diyeceksin?
Orhan Mustafa'nın fotoğraflarını bulmuş.
Nereden bulmuş?
Kutudan almış.
Ah Fehime, ben sana o kutuyu at demedim mi? Ah Fehime, kaç yıl oldu evlendim, boyun kadar çocukların oldu. Bana bak, sen hala unutamadın mı yoksa onu ha?
Yok. Ne unutamaması anne? Hatıra işte. Yoksa niye saklayayım?
Orhan ne yapmış fotoğrafı?
Arif'e götürmüş.
Vah vah. Arife mi götürmüş?
Merak etme. Arif bir şey dememiş. Eski bir arkadaşımız demiş. Zaten fotoğrafı bana getirdi.
Kızım, baban duyarsa gebertir bizi. At o kutuyu, at gitsin.
Neden atacakmışım anne? Orhan nasıl olsa öğrenecek bir gün gerçekleri.
Kızım, o çocuk bugüne kadar babasını öldü bildi. Bundan sonra da öyle bilecek. Hem o herif oğlunu düşünseydi böyle mi olurdu? Tamam, durumu belli. Ama insan bir mektup da yazmaz mı?